Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can. Scoop, Muck and Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can. Pilchard and Bird, Travis and Spud, playing together like good friends should. Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can.
Bob'un botları. Bak postacı ne getirdi Finn. Acaba içinde ne var? Aa, harika. Yeni botlarım. Ne düşünüyorsun Finn? Biliyor musun, onları bugün işte giyeceğim.
Lofty, sen bugün Bob'lasın. Kırık bir kapıyı onarmanız gerekiyor.
Aa, tamam Wendy.
Mark, Scoop, siz benimlesiniz.
Tamam Wendy.
Evet, harika.
<laughs> Bob, pakette ne vardı?
Yeni iş botlarım. Şşt, dinleyin. Bir gıcırdama duydum.
Ben hiçbir şey duyamıyorum.
Aa, evet, ben de duydum.
<laughs> Fare sesi gibi bir şey bu.
Aa, fare mi, fare mi? Aa, olamaz. Aa, fare mi?
Korkma Lofty, fare değil.
Emin misin?
<laughs> Bob, gıcırtının nereden geldiğini biliyorum.
Nereden?
Yeni botlarından. Derinin yumuşaması için biraz giymen gerekiyor.
<laughs> Bob gıcır diyor.
<laughs> Biraz yağ ihtiyacım var Bob.
<laughs> Haklısın Scoop. Pekala, işe başlasak iyi olur.
Benimle mi geleceksin Bob?
Hayır Lofty, işe yürüyerek gideceğim. Botlarım yumuşasın.
Arkadaşlar başarabilir miyiz?
Evet, başarabiliriz.
Evet, başarabiliriz.
Evet, sanırım.
Gördün mü Travis? Bob'un şantiyesine en kısa yol dört yol ağzından sola.
Sağ olduğundan eminim.
Hayır hayır, soldan gitmeliyiz.
Sol nasıl sağ olabilir?
Hayır hayır, sol soldur ama şehre inmek için sol sağ değil mi?
Ben de öyle söyledim ama.
Hayır, soldan gitmeliyiz, anladın mı Travis? Sol doğru yön, tamam mı?
Siz ikiniz neden tartışıyorsunuz?
Bob'un şantiyesine giden en kısa yolu.
Aa, pekala. Bence en kısa yol kargaların izlediği yoldur. <laughs> Ya da kuşun izlediği yol mu desem. Yani herhangi bir yere gitmenin en kısa yolu dümdüz yürümektir çocuklar.
Ben kuşların uçtuğundan çok daha hızlı yürürüm.
<laughs> Bu konuda o kadar emin değilim Spud. Hadi Travis, yapmamız gereken işler var.
Güle güle. Pekala. Hadi kuş, şimdi gidelim ve yarışalım. <laughs> Spud görev başında.
Tamam Lofty, devam edelim. Biraz sola, biraz sağa. Tamam, dümdüz aşağı. Dikkatli ol Lofty. İşte. İşte oldu Lofty. Oo, sanırım yemek zamanı geldi.
Bugün ne yiyeceğiz Bob?
En sevdiğim yemek. Peynirli ve jambonlu sandviç ve büyük kremalı bir kek. Ha. Oh, oh, çabuk Lofty. Uçup gidiyor. Hadi.
Çok yoruldum. Oo, ve acıktım. Oo, acaba bu kimin yemeği? Ama bulan yer, öyle değil mi? Evet, bakalım. Peynir ve jambon. Bu da ne? Kremalı kek. Hey, dur dur, beni bekle kuş. Şantiyeye ondan önce varacağım.
Ah, umarım Bayan Percival yeni mutfağını beğenir.
Evet. Bu şeyleri toplamak pek de eğlenceli değil bence. Heyecanlı bir şeyler yapamaz mıyız? Mesela süper bir çocuk bahçesi.
<laughs> Ah, hayır Mark. İşinden zevk almak, onu yapmak kadar önemli bir şeydir.
Tamam Wendy.
Yakaladım, yakaladım Lofty.
Çok iyi.
Ah, bu kadar koşturduktan sonra da çok acıktım. Ha, bir dakika. Sandviçimi kim yedi? Ve kremalı kekim nerede? Sen gördün mü Lofty?
Hayır. En son gördüğümde... Fare!
Fare mi?
Fare!
Geri gel Lofty. Fare değil. Sadece botlarım.
Olamaz. Fare, fare, fare!
Geri gel Lofty.
Ah! <laughs> Bitti.
Merhaba Wendy. Duramam. Hoşça kal Wendy.
Hayır, hayır! Fare, fare!
Ne oldu? Fare mi?
Fare mi? Lofty? Nerede?
Üstümde, bakın, bakın, her tarafımda fareler var. Fare, fare!
Lofty, hiç fare yok. Bak. Aa, fare. Lofty haklıymışsın.
Aa, fare.
<laughs> Bakın, gıcırdayan botlarımı çok sevdiler.
Hayır, bu hoşuma gitmedi, hiç hoşuma gitmedi.
Oh, başardım. Karganın uçtuğu gibi Bob'un şantiyesine geldim sonunda. <laughs> O kuşu yendim. Yani en azından kremalı kekimi yiyebilirim.
Spot. Elindeki nedir Spot?
Ha, kek Bob. Gerçekten. Ha, çok güzel. Yoksa senin mi?
Evet, benim. İzin almadan insanların yemeklerini almamalısın.
Ama bilmiyordum Bob. Gerçekten çok üzgünüm Bob. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
<laughs> Paylaşacak mısın?
Fareler gidin başımdan, gidin, gidin.
Aa, çok komik.
Merhaba.
Merhaba Wendy.
Aa, merhaba Bob. Spot nereye kaçıyordu?
Ha, o birkaç dosta evin yolunu gösteriyordu.
Bob, fark ettin mi? Botların artık gıcırdamıyor.
Ha, evet haklısın. Koşuşturduğum için geçmiş olmalı.
Çok mu meşguldün Bob?
Pek değil. Bir fare kadar sessizdi diyebilirim Wendy. <laughs>
<laughs>
Ah, ah, oh, gidin, gidin. Ben bir kediyim, gidin. Miau.